Bu konu buradan dışarı çıkmayacak. Ülkemizin tanıtımı için fevkalade önemli bir görev üstlenmiş bulunuyoruz. Yani ne yapıyorsak vatanımız için yapıyoruz şerefsizim.
Şerefsiz amirim.
Müdür bey, ben şimdi aşçı oldum da okulda sadece yiyecek olarak tost var.
Hmm. Olsun. Ne yemek isterlerse tost vereceksiniz. Unutmayın ki bu bir butik otel. Kalacakları sınıftan sıraları çıkardınız mı?
E, çıkarttık amirim.
İyi. Dolarlar, yani turistler neredeyse gelirler. Hah, geldiler galiba. Hadi gidelim karşılayalım. Yürüyün. Welcome, welcome. Hoş geldiniz palasımıza, yani otelimize welcome.
Bravo vallahi Amil abi. Aynen otel olmuş burası.
E, elimizden geldiği kadar benzetmeye çalıştık. <laughs>
Yatacak yerleri falan hazır değil mi?
Hepsi hazır, hiç merak etme sen. Hadi girelim okula, yani otele. Welcome, welcome,
Yes, we are going inside.
Geçiniz, buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz.
welcome, welcome, welcome.
This is our hotel. Ha.
Geçiniz.
この方は誰ですか？
Bu kim diye soruyor, ne diyeyim?
Kim mi? Ee, bu otelin kurucusu de Marco Paşa. Bir dertleri olursa danışabilirler. <laughs>
Marco Paşa, e, founder of
This hotel, all saray. Saray. Saray.
Saray, saray.
Heh. Aferin sana. He, ne diyor bu?
Bu, <laughs> bunlar ne diyor soruyorlar. Ne diyeceğiz?
Ee, ganimet de. Savaşta kazanılmış ganimetlerde. Rahmetli Marco Paşa çok cengaver bir adamdı. Tek başına kayıkla Bizans donanmasını yenmişti de.
Oo. Marco Paşa, founder of this hotel.
This hotel, all saray. All saray. Hadi bakayım gelin şöyle bir fotoğraf çekelim. Heh.
Türk mutfağını tanıtacağız. O yüzden Turkish tost kebapları hazır mı?
Hazır. Her şey hazır. Fakat içecek olarak ne verecek onun içinden tövbe çıkamadım ya.
Lan oğlum, Türk mutfağını tanıtıyoruz. Tabii ki içecek olarak kola vereceğiz.
Heh. Hayret ya.
Nasıl gidiyor çocuklar?
Kaşarlı tostlar hazır amirim.
Güzel, iyi, iyi. Ben şimdi gidiyorum. Sabah erkenden kaldırın turistleri. Dersler başlamadan da sıraları sınıflara koyun.
Koyarız amirim.
Hadi işiniz rast gelsin.
İşimiz rast gelsin arkadaşlar.
Gelsin.
Kalk, kalk! Saat kaç oldu hala manda gibi uyuyor.
Ayşe sen misin canım?
Canından başlarım şimdi sen, uyansana.
Ne çabuk sabah oldu ya. Günler mi kısaldı? Ne ya?
Öğrenciler neredeyse gelecek. Çabuk uyandırın şu turistleri.
E hemen amirim, emredersiniz amirim.
Sallanmayın. Çabuk yataklarla sıraları değiştirin.
Sen nereye?
Arabaya.
Koş köpek, sen otobüsle gideceksin.
Nasıl otobüse gideceğim abla? Olmaz, ben de arabayla geleceğim. Soğuktan donarım. Kurda kuşa yem olurum.
Sen gideceksin otobüsle, bu arabaya binemezsin. Arabayı çalarken düşünecektin onu, yallah.
Ama abla, abla... Ya abla ya.
Kalk kalk kalk. Sayonara sayonara. Kamikaze kamikaze. Kalk lan. Kalk.
Öğrenciler gelecek ya, çabuk olun.
Nagasaki lan Nagasaki. Kalk kalk kalk. Hiroşima Hiroşima. Hiroşima Hiroşima.
Oo, bari bir kahvaltı yapsalardı abi. Şaşkına döndü adamlar.
Ne kahvaltısı ya? Çıkın dışarıda bir yerde yapın.
E, ama abi bunlar spor yapmadan güne başlayamazlar. E, toplu halde spor yapmaları lazım.
Yahu Şafak'cığım birazdan öğretmenler öğrenciler gelecek. Hadi.
E, tamam abi kızma, hemen çıkıyoruz. E, come on. E, we are going, let's go. We are going, come on. Hurry up, hurry up. Let's go. Quick, quick, quick. Hadi let's go. Hurry up.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Come on, come on.